Dünyayı gezen, gezmeyi seven kadın arkadaşlarım. Dünyayı gezen kadınlar merhaba. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Evet, zor günler geçiriyoruz. Bu yüzden de hepimizin morale ihtiyacı var. Şimdi bayramda İstanbul'da kalanlar ve benim gibi yani son dakikada fiyatlar yüksek olduğu için veya yer olmadığı için İstanbul'da kalanlar için aslında bir görüşme organize ettim. Bunun da sebebi aslında bir tanışma toplantısı gibi düşünmeyin. İstanbul'da bayramda kalanlar için bir görüşme fırsatı. Birlikte bir kahve içelim, fırsatı değerlendirelim, vakti değerlendirelim. Çünkü çoğumuz çalışıyoruz ve bazen hafta sonları da işlerimiz oluyor. O yüzden müsait olan herkesi mutlaka bekliyorum. Şimdi bilgileri paylaşıyorum. Detaylarını paylaşıyorum. Aslında bizim geleneksel olarak toplantılarımızın büyük çoğunluğunu yaptığımız, rahat ettiğimiz Anadolu yakasının en büyük mekanlarından bir tanesi Masal Garden Kafe'de yapacağız. Tarih ve detayları paylaşıyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi beş Pazartesi günü, bayramın ikinci günü yani. Maltepe sahilde Marmaray'ın Süreyya Plajı istasyonunun hemen yanında, Migros'un çaprazında. Konumu ve ulaşımı oldukça kolay ee, ve en azından hani yüz kişi bile gitsek çok rahat edebileceğimiz e, büyük bir mekan. Bizim artık dediğim gibi klasik toplanma <laughs> yerimiz. Saat iki buçuk üç arası. Pazartesi günü orada olursanız, ki aklınıza takılan bir şey olursa bana yazabilirsiniz. Bayramda İstanbul'da kalanları bekliyoruz.
Yine e, gerek günübirlik gezilerimiz, gerekse tanışma toplantılarımız olacak ama dediğim gibi bu bir bayram e, sürprizi, bayram kaçamağı gibi e, düşünebilirsiniz. Diğer bayramlarda da yaptık. E, gruba yeni katılanlar bilmez ama çok e, keyifli olmuştu. Ve bundan sonra da e, dediğim gibi inşallah devam ettireceğiz. Ve zaten kendileri aynı rotayı yapan arkadaşlarımız bireysel olarak da gezmeye devam ediyorlar. Ben de e, bir araya gelmeyi çok önemsiyorum. Çünkü kendi gezi tecrübelerimi işte aktarmak, birilerine aktararak daha çok gezmesine yardımcı olmak istiyorum. E, o yüzden görüşmek dileğiyle e, sevgilerimi gönderiyorum ve e, her şeye rağmen ayakta olmak zorundayız.